Bahar'ım, günaydın.
Günaydın babacığım.
Bugün bununla idare et. Okula aç aç gitme ama sana yarın söz 10 numara bir kahvaltı hazırlayacağım.
Yaşasın peynirli sandviç. Ben en çok bunu seviyorum zaten.
Güzelim, bugün günlerden ne?
Pazartesi.
Ben de biliyorum pazartesi olduğunu. Başka ne? İyicene bir düşün şöyle. Unuttum zannettin değil mi? Bugün kuzucuğum 11 yaşında, tam 11 yaşında. Ne istiyorsun bugün benden, söyle alayım.
Hiçbir şey. Benim her şeyim var zaten.
Olur mu öyle şey? İlla bir şeye heves etmişsindir. Söyle, aklında ne varsa söyle hadi. Luna Park'a gidelim mi?
O büyük salıncakları mı?
Dönme dolaba da bineriz.
Seni çok seviyorum babacığım.
Ben de seni dünyalar kadar çok seviyorum güzelim benim. Sen benim baharım oldun, baharım.
Annem de sevinmiş miydi ben doğdum diye?
Sevinmiştir tabii güzelim. Neden sevinmesin? Canım, al şunu, canın istediği bir şey alırsın, tamam mı?
Hayır baba, çok paramız olunca beraber alırız.
Çok paramız olunca alırız. O başka. Daha çoğunu alırız. Ha.
O zaman öğretmen kitap istemişti, onu alırım.
Oo, Allah muhabbetinizi artırsın.
Sana da günaydın hanım.
Kime o?
Bahar'ı hazırladım.
Maşallah dolapta ne varsa doldurmuşsun içine Kadir Efendi. Bir senin kızın var zaten. Benim kızım korkuluk. Hiç. Biz ne yiyeceğiz diye düşünen yok.
Anneciğim, ağzımı bile sürmedim.
Ben sabah ekmek aldım. Dolapta peynir de var, zeytin de var.
Peynirle zeytin varmış. Aman ne büyük şey. Bir de kasım kasım geziniyorsun ya ortalıkta babayım diye. İskele babası.
Ben çıkıyorum. Akşam görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
İş bakacağım. Bugün bir uğra demişlerdi.
Ha, bak bak. Sen anca bak. Bakmakla bulunsaydı zengin olmuştun şimdi.
Selma, sabah sabah adamın asabını bozma.
Bozulsun bana ne? Hani var mı para? Daha 3 ay önce 4 oda bir salon saray gibi bir evde yaşıyorduk. Senin bu akılsızlığın yüzünden tıkılıp kaldık bu kümese.
Hasbinallah. Güzelim. İyi dersler. Allah zihin açıklığı versin.
Sana da iyi işler babacığım.
Sağ ol canım.
Görüşürüz.
Dur bakalım dur küçük fare dur. Demin ne verdi o işe yaramaz baban sana?
Hiç.
Göreceğiz bakalım neymiş o hiç.
Bırak. Çekil kız bırak. Vuracağız. Seni fena yaparım bırak. Oo maşallah. Allah herkese böyle hiç versin.
Ama anne ben ona kitap alacağım.
Ev kitap dolu kız. Al birini götür işte. Alim mi olacağım başıma?
Ne yapacağım ben şimdi? Öğretmen kitabın nerede dersin? Ne diyeceğim?
Aa, Bahar, kız, boncuk gözlüm. Ne oldu sana? Biri bir şey mi dedi, bir şey mi yaptı?
Bahar'cığım ne oldu? Niye ağlıyorsun? Düştün mü yoksa?
Hayır, bir şey olmadı. Ben okula gidiyorum.
Ya o zaman bu boncuklar böyle kendi kendine mi dökülüyor buradan ha?
Bugün benim doğum günümdü.
Oy, uzun ömrün olsun yavrum.
Babam bana harçlık vermişti. İstediğim bir şey alayım diye. Ben de ona kitap alacaktım. Annemin para ihtiyacı varmış. Aldı benden.
Ah Selma Hanım, ah değermiş şuncacık çocuğun gözyaşlarını akıtmaya. Hadi al bakalım şunu.
Olmaz Pakize teyze. Hemen hak etmediğim parayı alamam. Ayıp bu.
Ay <laughs> güzel kuzum, ayıbı da öğrenmiş bu yaşta.
Ama Bahar'cığım bu borç. Yani gelip ileride anneme ödersin paran olunca. Bak böylece hem işin görülmüş olur hem de hak etmediğin parayı almış olmazsın.
Olmaz alamam. Hem babam öğrenirse çok kızar.
İnsanlar birbirine yardım etmek için borç verirler Bahar'cığım. Bu hiç ayıp bir şey değil ki. Şimdi ben senden borç istesem bana vermeyecek misin?
Veririm tabii.
Bak o zaman bunu alıyorsun, tamam mı? Gidip kitabını alıyorsun. Böyle bir daha üzüldüğünde de tek başına ağlamak yok. Gelirsin bize, değil mi? Hep birlikte bir çaresini bulmaya çalışırız.
Tamam.
Ha şöyle boncuk gözlüğüm, kurban olurum senin o gülüşüne.
Hadi sen şimdi okula geç kalma.
Tamam.
Anası nasıl kıyıyor bu güzelim çocuğa, içim parçalanıyor vallahi.
Ama Kadir amca çok iyi yetiştirmiş. Baksana parayı bile almak istemedi kız. Ay ben otobüsü kaçıracağım, okula geç kalıyorum.
Allah zihin açıklığı versin, akıllı kızım.
Amin anneciğim.